Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel iki renkli çok şık duran modelimin yapılışını anlatacağım. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 3 ilmek daha atıyoruz. Ben orta kalınlıkta ip kullandım ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. 4 ve 4'ün katları demiştim. İlk olarak ilmeklerimi atarak modelime başlıyorum. Şu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katı demiştim. 20 ilmek attım. Ek olarak 3 ilmek daha atıyoruz. Yani toplamda 23 ilmek atarak örgüme başlıyorum. Burası arka yüzü olduğu için 1-2 diş haroşa örmek istiyorum. Daha sonra ön yüze geldiğimde modelimi uygulayacağım. Bu şekilde önde ve arkada düz örerek haroşalarımı elde etmiş oluyorum. Eğer sizler ters olarak örmek isterseniz ters olarak önde ve arkada ördüğünüzde de aynı şekilde haroşalarınızı elde etmiş olursunuz. Bu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Bu sırayı da aynı şekilde düz olarak örüyorum. İki sıra haroşa olana kadar bu şekilde örüp geliyorum. Evet, iki diş haroşamı ördükten sonra ön yüze geldim ve diğer rengimi bağladım. Diğer rengimi bağlayınca modelimin kurulumuna başlıyoruz. 3 tane ilmek düz olarak örüyorum. İpim arkada, bir tane örmeden alıyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ör.
Bir tane örmeden al. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Modelimin ilk sırasını bu şekilde tamamlıyorum. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da ördüğüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Daha sonra ipimi öne alıyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden şişime geçiriyorum. İkinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi arka sırada da aynı şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Evet, döndüm. Diğer rengime geçiyorum. Şu şekilde beyaz rengime. Beyaz rengime geçtiğimde de ne yapıyorum? Şu 3 tane sarının ortasındakini örmeden alıyorum. Yani bir tane ördüm. Şu ortadaki ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Aynı şekilde burada 3 tane sarım var. Ne yapıyorum? Bu ortadakini örmeden alacağım. Buradakileri düz olarak örüyorum. Bu kenardakileri 3 tanesini ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bu üçünü düz örüyorum. Bunu ortadaki sarıyı örmeden şişime takıyorum. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ör. Bir tane örmeden al. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada hepsini ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de ters olarak, ördüğüm ilmeklerimi de ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Gördüğünüz gibi örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum bu sırada. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kaydırmalı giden bir model. Bu sıradan sonra kaydırma işlemi uygulayacağız. Evet, bu şekilde ördükten sonra dediğim gibi kaydırmalı giden bir model olduğu için diğer rengime geçiyorum.
Diğer rengime geçtiğimde ilk başta ne yapmıştım? 3 tane düz örmüştüm. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Daha sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, bir tane örmeden alıyorum. Kaydırma işlemimi yapmış oldum. Gördüğünüz gibi bu ikisinin arasına denk geldi bu sefer. Bundan sonra ne yapıyorum? 3 tane örüyorum. İlk başta kaydırma işlemimizi yaptıktan sonra bu şekilde ilerliyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Bir tane örmeden alıyoruz. 3 tane düz ör. Bir tane örmeden al. 3 tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane de kenarda öreceğim. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da ne yapıyordum? Ördüğüm ilmeklerimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İpim önde olacak şekilde. Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi arka tarafta örmeden şişime geçiriyorum. Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Arka sırada örmeden aldığımı ipim önde olacak şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Geldik. Diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimize geçtiğimizde ne yapıyorduk? Sarıların ortasındakini örmeden şişimize geçiriyoruz. Diğer yanındakilere düz örüyorum. Bu ortadakini örmeden şişime takıyorum. Yani burada 3 tane ilmeğimi örüyorum düz olarak. Sarının, iki sarının ortasındakini örmeden şişime geçiriyorum. 3 tane düz örüyorum. Ortadaki sarıya örmeden şişime geçiriyorum. 3 tane örüyorum düz. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ör. Bir tane örmeden al. 3 tane örüyorum. Dönüyorum. Arka sıradayım. Burada ne yapıyordum? Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimde, şu ilmeğimde aynı şekilde örmeden ters olarak, pardon, örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde ördüklerimi de ters, örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Bu şekilde. Yapımı da oldukça kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, modelimin son sırasında ördüm ve tekrar ön yüze geldim. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Tekrar baştaki gibi aynı şekilde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. 3 tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ör, bir tane örmeden al. Arka sırada da aynı şekilde düz olarak örüyorum. Ördüklerimi örmeden aldım, örmeden alıyorum. Daha sonra beyaza geçip beyazla sarının ortasındakini örmeden şişime takıyorum. Diğerlerini düz olarak örüyorum. Beyazın arka sırasında da hepsini ters olarak örüyorum. Daha sonra kaydırma işlemi uyguluyorum. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapımı da oldukça zevkli bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.